Тидер бен, тидер бен, эй, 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 эй. Хайдым, айдым, айдым, тидер, хайдым, айдым, тидер бен. Хайдым, айдым, айдым, тидер, хайдым, айдым, тидер бен. Hey, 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 hey. Айолинча чыстыгымны инга олгын алпирген. Алар болсын айолгыча алактырба позымны. Хайдым, айдым, айдым, тидер, айдым, айдым, тидер бен. Хайдым, айдым, айдым, тидер, айдым, айдым, тидер бен. Кенелинча чыстыгымны.
Şimdi mali müşavir kimdir, nedir, vergi nedir, beyanname nedir, neden odakaydı yaptırmanızı istiyoruz, T T B S nedir gibi birkaç konumuz var. Mali müşavir. Üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun, bir sınava girer, kazanır. üç yıl staj yapar. üç yıl stajdan sonra sekiz ayrı dersten klasik sınava girer. Yani doktora yapar gibi bir eğitimden geçtikten sonra
Evet, Tuğla gibi bir kitabınız var galiba, değil mi? Ben hatırlıyorum. Arkadaşlar çalışıyordu ofiste eskiden. Kalın bir kitabınız var mali müşavirliğe hazırlanırken sınava onunla başlıyorsunuz.
o ilk sınav, o test, o kolay.
İlk sınav.
Bitirme kısmı, tabii bitirme, bitirme her bir dersten klasik yazarak sınav oluyorsunuz.
Yazılı sınav yazılı değil mi? Direkt yazıyorsunuz. Üç saat bir bitirme.
O biraz daha zor. Yani mali müşavir dediğimiz kişi artık ciddi bir eğitimden geçiyor. Baya baya doktora eğitimi alıyor. Kiminle çalışacağınıza karar verirken kriterleri de siz belirliyorsunuz. Şu bizim bağlı bulunduğumuz kanun üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanuna göre mali müşavir tanımlanır, iş yapar, nelerden sorumlu olacağı orada bellidir. E sonuçta birini seçmek zorundayız. Türkiye'de sadece mali müşavirler ve avukatlar başka bir mali müşavire ihtiyaç duymadan beyannamelerini gönderebilir. Geri kalan bütün meslek grupları bir mali müşavirle çalışmak zorunda. Mutlaka sözleşme yapın. Sözleşmesiz çalışmayın. TÜRMOB sözleşmesi istersek internetten bir tane örnek bakabiliriz şimdi. üç sayfadır sözleşmenin kendisi. Artı üç sayfa olarak da kişisel verilerin korunması ile ilgili kanun gereği bildirimler vardır. Toplam altı sayfa. Bu sözleşmede mali müşavire yüklenen bazı işler vardır. Madde üçte bunu sınırlar. Yasal defterleri tutmak, beyannameleri düzenlemek, mali konularda danışmanlık yapmak, S G K işlemlerini yapmak. Mali müşavirin yapacağı iş bunlardır, bu kadardır. Neden? Mali müşavirde nasıl beklediğimiz bizim vergimizi hesaplaması. Kanunda verginin bir tanımı yok. Çok ilginç bir şekilde kanun vergiyi tanımlamamış. Hani kurumlar vergisi nedir diye tanımlamış ama vergi nedir diye bir tanım yok. Fakat geçmişte bazı hocalarımız, bazı kitapları yazan üstadlarımız bunları tanımlamaya çalışmışlar vergiyi. En doğru tanım burada yazdığımız olabilir. Devletin devlet olma erkiyle, yani devlet olma gücüyle hiçbir karşılık göstermeksizin topladığı paraya biz vergi diyoruz. Ben iki bin yirmi beşte bu kadar para kazandım, buyurun vergisi diye. E şimdi bu süre çok uzun. Bu sefer maliyemiz ne yaptı? Dedi ki geçici vergi diye bir şey çıkardılar.
Peşin vergi. Yani Ocak, Şubat, Mart üç aylık dönem o kuartırı birinci dönem olarak kabul ediyor. Biz bunu beşinci ayda hesaplıyoruz. İlk üç ayda ne kadar para kazanmışız? Ona göre bir geçici vergi, peşin vergi çıkıyor. Üçüncüsü K D V her ay hesaplanıyor. Gelir vergisinden tamamen bağımsız olarak hesaplanıyor. Sizler verdiğiniz hizmet ile yüzde yirmi K D V'ye tabisiniz. Sözleşmelerde damga vergisi önemli.
Sözleşmeden kastın abi şey mi? Bizim mesela yetki belgesi alıyoruz biz.
Üzerinde parasal değer yazıyor mu?
Var.
Var yazıyor.
Sözleşme.
Peki biz bunu size mi göndereceğiz damga vergisini vermek için mesela?
Tabii biz hesaplayacağız onu.
Göndermezsek
Göndermezsek ne olur? Davalık olmuşlar, üstünden dört yıl geçmiş, damga vergisi ödenmemiş. Hakim şey demiyor. Gidin diyor damga vergisini ödeyin. Niye? Dosyaya bakabilmesi için onun ödenmiş olması lazım.
hizmet bedelimiz yazmıyor yani orada.
Oranı yazıyor.
Sadece evi kaç paraya satacağımıza dair bir rakam yazıyor.
Ama şeyde yazıyor, ev satılırsa bize yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı.
Aa, o yazıyor. O yazıyor.
Oradan da o hesabı yapacaklar.
Ama
Yani burada sizin kaç para kazanacağınız belli mi?
Tabii on milyonluk, evin değeri on milyon yazıyorsa dört yüz bin lira gelecek gibi görünüyor.
ama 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 dört yüz bin liranın direkt benim olacağı belli değil ki. Belki ben onu başka bir e, şey
Niye sözleşme yapıyorsunuz?
Paylaşım
başka bir e, emlakçı getirecek. Ben sadece tek taraflı alacağım.
Abdullah Bey şöyle bir şey var. O, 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 o evraka yazdığımız sayı kesin bir sayı değil bu arada.
iki yüz de alabilirim oradan yani.
Yani müşteriyle hani o on milyon liradan anlaştıysak
Tabii o
Niye yönetmelikte belirlenmiş bir rakamı yüzde iki?
belki günün şimdi yetkilendirme alırken müşteriden biz müşteriye diyoruz ki biz hani ortak olarak anlaşıyoruz. El sıkıştığımızda on milyona sat-, satacağız sizin evinizi diyoruz. Müşteri okey diyor.
tabii.
Yetkilendirme sözleşmesi on milyon yazıyoruz. Ama ticaretin içine girdiğimizde sekiz milyon teklif geldi.
Belki sekize satılıyor ev.
sekize sat-, müşteri okey dedi. Yani dolayısıyla on milyon lira
Kağıdın üzerinde yazılan rakam neyse onun üzerinden hesaplanır.
Şöyle, e, anladığım kadarıyla abi şöyle, karşımıza ne zaman çıkabilir o?
oranı, oranı ne?
Bir yetki belgesiyle ilgili bir problem çıktı.
Bir problem yaşadı.
Adam bizim arkamızdan dolaştı.
Şikayet etti.
Mahkemeye
Vergi dairesi bununla ilgili sizden izah ister mi? İster. Kira sözleşmelerinde de aslında damga vergisi ödenmesi zorunlu. Hani bir sözleşmenin şeye bildirilmesi.
kontratları mı kastediyorsun?
Kontratların tabii.
Kim tarafından abi? Kiracı ya da kiralayan mı?
Şimdi eğer taraflardan biri anonim şirketse o kanunen bildirmek zorunda olan kişi. Eğer iki tarafta bireyse şahıs işletme olabilir veya vergi levhası olmayan şahıslar olabilir. Burada ikisi de müteselsilen sorumlu. Sözleşmeyi imza eden iki kişi de müteselsilen sorumlu diyor.
Geçerliliği olması. Peki şey, bu kontratın tutarına göre mi bir vergi ödemesi?
Tutarına göre. Siz vergi mükellefi olduğunuz için eğer siz bu kiralamaya tarafsanız bize bildirin. Mali müşavirinize bildirin, sıyrılın işin içinden. Zaten genelde çok cüzi rakamlar.
Kefilsiz kira sözleşmesi diyor abi.
Şimdi kefil, şimdi kefilsiz olunca oran başka, kefil olunca oran başka
elli bin lira yazayım ben buraya. Mesela elli bin liralık bir kefilsiz sözleşmede doksan dört lira elli kuruş.
gibi.
Yani elli bin lirada doksan dört lira. Sadece doksan dört lira. Bakın çay, çay kahve içiyoruz, daha çok para veriyoruz. Hani değecek bir şey değil.
Kefilliğe bastım.
O yüksek o.
Kefilliğe de beş yüz seksen, beş yüz altmış sekiz lira.
beş, evet.
O çokmuş abi.
Oo, yüksek.
Ama sanki
Bu sözleşme sayısı şimdi genelde son maddelerde yazar. İşte üç adet düzenlenmiştir. Biri şunda kalır, biri bunda kalır diye yazar ya. O zaman bu rakamı üç ile çarpacağız.
yani bunu ödemezsek, günü geldiğinde ödesek bir cezasıyla mı ödeyeceğiz?
Si-
Sanki öyle bir şey demediniz de ondan dedim.
Tabii bunun bir idari para cezası var. Bu tanımını öğrendik.
Var mı?
Ne işe yaradığını artık biliyoruz. Şimdi bir de muhtasar var. Muhtasar beyannameyi anlatabilmem için stopajı bilmeniz lazım. Stopaj kelime anlamı olarak başkası adına ödenen vergi demektir. Mesela burası kiralık mı?
Kiralık.
Stopaj ödüyorsunuz.
Evet.
O zaman biz şimdi Lego ile alt kiralama sözleşmeleriyle ha.
Onlar beyan ediliyor. Beyan ediliyor, ödüyor onu.
Ha. Biz stopaj
Ödüyor. Şimdi burada
yani, yani biz de aslında Lego'nun işletmesinden bir şey
stopaj değil, damga vergisi ödüyor. Stopaj sizde olmaz.
olmuyor mu işte ondan örnek veriyorum.
Hayır.
Olmuyor.
Hayır. Beyanname nedir? Beyan bildirmek demek. Beyannamelerde şekil şartı vardır ve usul şartları vardır. Yani belli bir şekil içerir şekilde o belgeler düzenlenir ve bildirilme şekli de belli usullere tabidir. Mali müşaviriniz sizin adınıza minimum yirmi defa beyanname verir işletme defteri için.
Online olarak.
Online. Online. Yani bunlar ne işte? Gelir vergisi bir defa, geçici vergi üç defa, K D V on iki, muh S G K yani muhtasar S G K dediğim işçi yok ise dört defa. Bunları topladık mı zaten yirmi yapıyor.
İşçi varsa
İşçi varsa her ay veriliyor. O zaman yirmi sekiz oldu.
arada giriş çıkış yaptıysa aynı mı oluyor yine? on iki ay mı?
Teşekkür ederim. Yani işçi devam ettiği sürece her ay bildirim yapılmak zorunda. Şimdi vergi levhamızı aldık, bu kadar vergilerle uğraştık. Bir de sizden odakaydı yaptırmanızı istiyoruz. Kanuni zorunluluk.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu arada hani şirket olmayan, ticaret odasına kayıtlı olmayan arkadaşlar İZEKO'ya üye olmak zorunda değiller bu arada.
Üye olabilir.
Beldelerdeki esnaf odalarına da kayıt olabiliyorlar değil mi?
Esnaf odası. Yani kural herhangi bir Ticaret Bakanlığı'na bağlı.
Evet. Çünkü bizde öyle bir şey var, klişe var. Kafalarda yeni başlayan arkadaşların şirket değillerse İZEKO'nun
Şimdi sizin meslek kodunuz, bakın meslek kodunuz ne? altmış sekiz otuz bir sıfır bir. Vergi levhanızda kocaman yazıyor. Yönetmelikte yazıyor. Staj zorunluluğunda meslek kodu bu olan kişiler için geçerlidir diyor. Esnaf odalarının da kendine göre avantajları var. Mesela belge almak İzmir Ticaret Odası'nda daha kolay. Online belge alabiliyorsunuz. Esnaf kefalet geçen yıl meslek kodlarına göre farklı limitler belirledi. Yani demek istediğim o
ticari faaliyet e, konularımıza ilave yaptırdığımız zaman ben şimdi limited şirketim.
limitette iş biraz daha farklı.
Yani faaliyet konusu eklettireceğim. Eklettirdiğim her konu için ilgili meslek odasına da kayıt olmak zorunda mıyım tekrar?
Zaten siz ticaret odasına kayıtlısınız.
Ben de öyle yani
Limited şirket esnaf odasına kayıtlı olamaz.
Evet.
Bazı şeylerde doğrudan yasak var. Yani gayrimenkul yatırım ortaklığı komisyon geliri elde edemez diyor. Müteahhit firma emlakçılık yapamaz diyor. İstisnası kendi mülkiyetinde olan evleri, gayrimenkulleri satmak. T T B S sizin mesleğinizde kayıt olmak zorunda olduğunuz sistemin adı. Taşınmaz Ticareti Bilgi Sistemi.
Bir de burada ana faaliyet kolunu emlak istiyor abi. Onunla ilgili biz çok reddedildi. Ondan sonra öğrendik şeyi.
altmış sekiz otuz bir sıfır bir Ana faaliyet kodu.
Ana faaliyet kolu emlak. Yani şey çok birkaç kişi de oldu çünkü işte online ticaret yapan arkadaşlar vardı. Emlağı ucuna ekleyip sektöre girmişler.
Öyle olmuyor.
Onu T T B S reddediyor. Ana faaliyet emlak olacak. Ondan sonra ucuna başka bir şey ekleniyorsa eklensin diyor.
Tabii.
Şeyi merak ettim, bu e, iflas hükümlerini dediniz ya tabi
Buyurun. Tabi olmayacaksınız. Yani Türkiye'de iflas etmemiş olacaksınız.
Yani hiçbir şekilde hani problemi halletmiş olsa bile
İflas deyince aklınıza ne geliyor?
konkordato ilan etmek gibi bir şey işte.
Konkordato, evet. Yani mahkemeden, evet, mahkemeden borçlarını ödeyemeyen kişidir diye sizin hakkınızda hüküm verilmemiş olması gerekir.
Borçlarını ödeyemeyeceğim diyorsun artık.
Şimdi şahıs mı, şirket mi? Hangisi mantıklı? Ona bakalım. Tabii burada asıl belirleyici kriter gelir. Lego için asla şeyi tavsiye etmeyiz, şahıs tavsiye etmeyiz. Bakalım. A Ş L T D olunca mecburen ticaret odası üyesidir. Sermaye zorunluluğu vardır. Sermaye beyan ederiz, harçlarımız ve bazı yükümlülüklerimiz onun üzerinden hesaplanır. Avantajlarından biri ortak almak kolaydır. Karar alma süreçleri çok uzun. Temsil yetkisi, imza sürküleri gibi bazı sorunlar var. Mali müşavir ücreti yüksek, hep soruluyor. Şirket kurmak ortalama dört gün sürüyor. Kapatıyorum deseniz tabii minimum minimum sekiz ay sürüyor.
Bir yıl. Benim adı
Şahısta mesela genç girişimci destekleri var. otuz yaş altı olanlarda ilk defa vergi levhası sahibi oluyorsa bir yıl boyunca Bağkur'unu devlet ödüyor. İşte üç yüz elli bin liraya kadar gelir vergisinden muafiyet var. Bir yerlere üye olmak, sözleşme yapmak şahısta her zaman daha kolaydır. Niye? Şirket adına kaşeyi bastım, imzayı attım. O sözleşmenin ekine şeyi de koymanız lazım. İmza sürkülerini de koymanız lazım. Ya tamam, imza sürkülerini koyduk ama böyle bir sözleşme yapmayla ilgili karar almış mıydı şirketimiz? Belki karar örneğini de koymamız lazım.
Ticaret Sicil Gazetesi'nde koyman lazım.
Ticaret Sicil Gazetesi'ni de koymam lazım. Ama usulen olması gereken budur. Dolayısıyla bu şekilde hareket ederiz. Hangisi bizim için daha iyidir kararını verirken temel belirleyici unsur üzerinden gelir vergisi ya da kurumlar vergisi hesaplanacak olan mali karımızdır.
Ne kadar bir fark oluşuyor mesela e, ödediğimiz vergide?
Tamam.
iki bin yirmi beş vergi dilimleri diyor açıklamasıyla okuyayım. yüz elli sekiz bin T L'ye kadar yüzde on beş.
Altta toplam rakam bizim için yeterli.
Toplam rakam bir milyon üç yüz beş bin lira.
bir milyon üç yüz beş bin lira.
yüzde otuz civarı. otuz iki otuz üç civarı.
otuz iki nokta altmış üç.
Oysa ki kurumlar vergisi ödüyor olsaydık yüzde yirmi beş ödeyecektik.
yirmi beş ödeyecek.
Hepimiz tacir. Ben değilim. Beni kanun tacir kişi olarak kabul etmiyor.
Çünkü mal alıp satmıyorsun.
Kelebek yapay kartı takmış diyorum.
Hizmet, şimdi tanımlara beraber bakalım. Ticaretle uğraşan mal veya hizmetlerin alım satımını yapan kişidir diyor. Ticari faaliyetlerini kazanç sağlamak amacıyla yürüten ve bu faaliyetler ticaret hukuku diğer yasalar tarafından denetlenir diyor. Fakat Türk Ticaret Kanunu'nda başka bir maddesinde de diyor ki tacir ticaret yapan gerçek veya tüzel kişidir. Bu maddeye gelinceye kadar hep şahıstı tacir. Ne zamanki kanunda biz bu maddeye geldik artık ColdwellBanker Lego şirketi de tacir hükmüne tabidir. Ona göre cezalandırılabilir. Coldwell Banker'ın kendisi de tacirdir. Hakan Bey de tacirdir. Taner Bey de tacirdir. Siz de tacirsiniz. Kendi namınıza vergi levhanız var. Ticaret Kanunu tacir sıfatını size yüklüyor. Vergi levhası olmasa da.
Ama arkasından da yükümlülükleri getiriyor.
İşte o vergi kanununa göre sonradan başka şeyler geliyor. Şimdi bunları niye anlattık? Denetim riski dediğimiz bir konu var. Denetim riski tanım olarak bunu bilelim. Şimdi bütün bu kurallar bütünü. Bunlara biz uymak zorundayız. Neden uymak zorundayız? E çünkü cezalandırılıyoruz. Denetimi üzerimize çekme haline denetim riski diyoruz. Bizi kim denetler? Maliye Bakanlığı denetler. Sektörel denetim, Vergi Dairesi Denetim Başkanlıkları, Kaçakçılık Denetim Daire Başkanlığı, bağlı bulunduğunuz vergi dairesi. Bu yüz seksen beş bin liraları şey yapmaya başladılar, ciddiye almaya başladılar. Vergi hukukuna göre siz kazandığınız parayı beyan etmekten sorumlusunuz.
Onların ne yaptığı bizle ilgili bir durum değil anladığım kadarıyla.
Şimdi siz kaç para kazandınız? Denetlenen kişi emlakçı kişi. Doğru mu? O kırk tane, iki yıl önce kırk tane yazdım dedim ya, işte onlar hep şeydi. Bankadan gelen giden paralarla ilgiliydi. Hesaba kaç para geldi? Tapu da bu paraya satıldı. Bu rakam üzerinden de biz faturasını kestik. Bankadan da hesabımıza bu para geldi.
Faturasız işler kesinlikle yapmamanızı tavsiye ediyoruz.
Yapmayın. Çok güzel bir yerdeyiz, onu da anlatayım. Vergi denetiminin dışında bir de bizim Ticaret Bakanlığı ile ilgili denetimlerimiz var. Ticaret Bakanlığı T T B S sistemi içinde bulunan evrak bütününün dosyada var olmasını istiyor. Bu dosyayı Lego şirket olarak da tutmuş olabilir. Siz kendi adınıza yaptığınız her iş için ayrı tutmuş olabilirsiniz. Bir işi yaptık bitti diye düşünmeyin. Her bir satışın veya kiralamanın neyse artık satışta daha çok denetleniyor. İşte satışla ilgili sözleşmeler, yaptığınız işler gibi o dosyada olması gereken belgeler var. Onların hepsini dosyaya koyun diyor. Ticaret Bakanlığı'nın denetimi genelde burada da belirttiğimiz üzere T T B S ve fiyat istikrarı üzerinedir. Geldik Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Burada da özellikle S G K. Sigortasız işçi çalıştırmayın. Bu arada S G K bildirimi işe başlamadan önce yapılmak zorundadır. Yani ilk çalışma günü ayın on beşi olacaksa siz on dördünde başvuracaksınız.
Bir kapora geldi ya da bir her hesabımıza para geldi. Kaç gün içerisinde faturalandırmamız lazım?
Burada faturanın kesilme süresini belirleyen paranın geldiği tarih değil. Kanun diyor ki malda teslim tarihi, hizmette hizmetin tamamlandığı tarih diyor kanun.
Тидер бен, тидер бен, эй, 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 эй. Хайдым, айдым, айдым, тидер, хайдым.
Айдым тидірбін, айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін.